Merhabalar. Bugün yine farklı konulu bir videoyla karşınızdayım. Bu videomun konusu deneysel hikaye. Deneysel hikaye şöyle bir şey. Instagram üzerinden takip eden arkadaşlarımdan bir hikaye için yardımlarını istedim. Bu hikayeyi yazabilmek için karakterleri onların belirlemesi gerekiyordu. Ve bu hikaye karakterlerinin belirlenmesi için iki arkadaşımdan dönüş oldu. Birisi karakterlerin birisini şu şekilde verdi. İnsanlardan bıkan bir profesör maymunlar alemine farklı bir gözle bakmaya başlar dedi. İkinci karakter ise 36 yaşında kısa boylu, tıknaz, lakabı Monkey olan bir maymun. Aşırı kıskanç ama kabadayı aynı zamanda. Tesbih çekmeyi, oralet içmeyi çok seviyor. Annesiyle yaşıyor hala. Diye iki karakter verdiler bana ve bu iki karakter için bir hikaye oluşturmak istedim. Şimdi oluşan hikayeyi, deneysel hikayeyi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Başlayalım. Eve dönüş yolunda yerdeki taşların biçimlerini fark etmeden, beyninin bilmem hangi lobunun hangi kısmına kaydettiğini önemsemeden komple insan dünyasının anlamsızlığını düşünüp iç geçirdi yılların profesörü. Hep yolda olurdu ne olursa. Yolda hep hayatının yol ayrımları bulmuştu onu. Düşünsel ve gerçeklik olarak. Keskin virajlara girdiği de olmuştu, yoldan büsbütün çıktığı da. Bugün yine öyle bir gün dedi kendi kendine. Bir şeyler ya oldu haberim yok ya da olacak. Kırmızı ışık diye bağırdı iç sesi. Yok, duymadı profesör. Tekrar, kırmızı ışık diyorum, dikkat.
O taşın köşesi diğer taşın köşesine mi değmiş? Yok ayağım takılmasın yana doğru ilerleyeyim. Diğer iç ses. Profesörün kendi sesi kırmızı ışık diyen diğer iç sese kapalı, kendi aleminde duymak istediği sesle. Sağ adım, sol adım, sağ adım ve tekrar sol derken iki ayağını havada görüyor. Çarptı şu araba değil mi bana? Çarptı bana. Yoksa niye savrulayım ki böyle kuş gibi havaya? İndim. Şimdi yerdeyim. İç seslerim birleşti. O kırmızıyı görecektim ben. Nasıl görmedim ki ışığı? Başka bir günün anısı. Maymunlar sosyal canlılardır. Oyun oynamayı severler. Duygularını ifade etmek için insanlar gibi jestler kullanırlar. Örneğin bir maymunun gülümsediğini ve dişlerini gösterdiğini görürseniz barışçıldır. Yerde yatıyorken gökyüzü daha mı mavi diye düşündü profesör. Uçsuz bucaksız mavi. Böyle asfaltın üzerinde yatarken daha güzelmiş. Arabadan 30'lu yaşlarında biri indi. Kısa boylu, tıknaz, garip bir sesi var. Maymun bağırışı gibi. Kaderin cilvesine bak. Adama da tanıdıkları monkey diyor bu yüzden. Kızınca, heyecanlanınca sesi garip bir tizlikte çıkıyor. Öldün mü lan? Gözün görmüyor mu oğlum kırmızıyı? Allah'ın belası, beni mi buldun? Allah'ın belası mı dedi şu ayakları başından daha net gördüğüm adam diye düşündü. Bilmem kaç okulda okuyup kaç bilimsel makale yazdığını hatırlamayan bol ünvanlı profesörümüz. Monkey elinde tesbih ile profesöre koşuyor. Aklında bu adama bir şey olursa hapse girdiğimin resmidir. Anam, canım anam, bensiz yaşayamaz ki, kim bakar ona? Yok yok, hapiste anam yoksa kim bakar bana? Profesörün gözleri açık, alnının sol yanında hafif bir kan izi var. Dayı, ne bakmıyorsun sağa sola? Hiç mi aklın yok? Bunadın mı? Canına mı susadın lan? Hop, profesörün insanlar dünyasının anlamsızlığından kaçıp yıllardır sığındığı maymun dünyası devrede. Dünya üzerinde 260 maymun türü bulunmaktadır. Makaklar, goriller, orangutanlar. Yaşam alanları ve davranış biçimleri farklıdır. Adam yanıma geldi. Gözleri yeşilmiş. Maymunların gözleri farklı renklerde olabilir. Yeşil, mavi, kahverengi. Kendine gel, iyi olacaksın bak. Ama önce bir kendine gel. Çat bir tokat patlatıyor profesöre Monkey.
Vallahi dayı, söz seni oralet içmeye götüreceğim. Sen bir iyi ol hele. Sırada Monkey'nin iç sesi. Nereden çıktı bu herif karşıma ya? Töbe töbe, söveceğim şimdi ama anasına ebesine. Profesör iki dünya arasında gidip geliyor. İkili bir gidiş geliş bu. Bu dünya ile öbür dünya arası birincisi. Hayvanlar, hayvan maymunlar dünyası ile insan maymunlar dünyası ikincisi. Monkey'in tokadı hani tünelin ucundaki ışık var ya, onu netleştiriyor. Ömrünü adadığı maymun araştırmaları daha bir yüksek sesle kulaklarında. Maymunların yetişkinleri ve gençleri arasında sıkı bir ilişki vardır. Genç maymunlar yetişkinleri tarafından kollanır ve yetiştirilir. Yetiştirmiş birisi işte insan Monkey'yi. Kollanmış mı bilinmez ama kabadayılığı öğrenmiş. Hem de korkak olanından. Yaparım, ederim, hep palavra olanından. Konuşuyor tepesinde. İşte son dakikalarının tiz sesli tıknaz adamı. Ömrümü adadım maymunlar dünyası. Nadide insan temsilcisini yolladı demek canımı almaya. Ben böyle muhteşem bir son beklemiyordum. Ama beni ışığa götüren bu adamın alkol kokan nefesi oldu. Hoşça kal dünya. Gittim ben. Dersten notlar, profun notları. Bazı maymun türleri fermente olmuş meyve ve içecekleri tercih ederler. Ancak aşırı alkol tüketimi bu hayvanlarda tavır ve davranış değişikliğine sebep olur. Doğuştan böyle değillerdir, sonradan olurlar. Umarım beğendiniz. Deneysel hikayem bu şekilde. Farklı deneysel hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.